Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Among Us'ta
Katil olma taktiklerini deneyeceğiz.
yani imposter olma taktiği deniyoruz. Arkadaşlar hemen şuradan bir find game diyelim. Şurada beş kişi arasında deneyelim bakalım.
Ben bir tamam girdim.
Çok hazır. Arkadaşlar kırmızıyı alıyoruz. Güzel kırmızı varmış. Şurada arkadaşlar şeyler neydi orada? Şey elma nerede? Elma elma elma. Elma seç demiş. Böyle arkadaşlar imposter olma taktiği vardı.
Oldu.
Arkadaşlar deneyin, çalışıyor.
Ben oynayayım. Bir iki oynayabiliyorum.
Arkadaşlar şöyle bir oynayalım.
Vallahi bak vallahi.
Arkadaşlar şöyle bir oynayalım.
Ben oynayayım mı?
Şöyle aha burada iki double kill yapabiliriz ha.
Şu adam ama yaparsın.
Ben şu arkadakini alayım.
Dur dur. Abi alma, adam kill alırsın.
Arkadaşlar double kill olmayacak. Şöyle şuradan inelim. Yok adam burada. Biraz iyi kill'ler almak istiyorum.
Oo.
Şöyle şunu keselim. Şurayı.
Kaç kaç kaç. Abi kaç. Buradan kaçın.
Ya hadi be aga. Beyler bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar bence bunu deneyin, bu çalışıyor. Tabii Blue diyelim ya. Blue. Beyler blue diyelim.
Evet arkadaşlar, I'm blue dedi. <laughs> Şu an şerefsiz arkadaşımla ben varım. Evet, on saniye. Aha, ne yazıyorlar, ne yazıyorlar?
on saniye sonra oy başlayacak. Red, red diyorlar lan, ben red değil.
Red. Şey <laughs> bitti. Red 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 red. Ok mu? Hayır hayır hayır.
Hayır hayır. Impostor ya yaz, impostor ya.
Hayır ya, arkadaşıma basacağım. Arkadaş.
Arkadaşına basma, arkadaşına basma. Bas bas.
Aa kanka ölebilirim. Bizim herkes beni chatleyecek. Chat, ölüyorum.
Ölüyoruz.
Ölüyorum. Bakalım ne diyecek. Ya artık de banana.
Bana bana ne senin oy vermenden banana.
Banana. on dört saniye kaldı şurada yazıyor.
Bananaymış.
Bak.
Banana.
Hemen şuradan bir ayaklandıralım buraya. Aha.
Yes, üç kişi boş gitmiş arkadaşlar. O yüzden atılmıyoruz.
Yeah.
Vallahi iyi oldu aslında ben.
Vallahi çok iyi. Ama bir daha bak yine yapacaklar. Hemen yapacaklar. Abi gördüler beni bizi ya. Senin aklına sokayım abi. Aa, aha bak en sevdiğim yer işte bura. Hayır. Jean Martin. Uy.
Vallahi yanımızdaki adam arkadaşlar bayağı iyiler.
Ay.
Şalteri yaptım şalteri.
Hemen kaçmam lazım benim.
Şalteri aç, çabuk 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 çabuk. Kill doldu aslında. Ve beyler kazanıyoruz.
Yeah! Play again diyelim şimdi.
Taktiği var.
Ee, aha maç başlayacak.
Arkadaşlar şimdi bir taktiği daha var. Arkadaşlar ben söyleyeyim.
Hayır hayır hayır.
Çabuk çabuk. Tamam beyler çıktı. Beyler önce kahverengi seçiyoruz.
Evet ondan sonra.
Ardından şapka olarak nerede o? Ha, şu tabelayı tak takacaktık.
Ufkat. Hadi be. Oha oldu.
Beyler yeni bir imposter taktiği. Kahverengi ve üstümüzde elma olacak. Kahverengi ve üstümüzde elma olacak. Beyler deneyin. Eğer arkadaşlar yorumları yazın. Bu seriye arkadaşlar beş like geldiğinde başka bölümler de gelecek.
Şöyle abi ilerle. Javi Martin.
Javi Martin dayak istiyor.
Al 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 al. <laughs>
Dayak istediği için dayak verdik.
Arkadaşlar aa buradan.
Hadi lan.
Dayak yedim Musab. Ne yaz?
Meron.
Maro.
Meron kim lan? Maraton.
Şeysin gri gri. Gri.
Beyler bundan sonra son bir imposter olma taktiği var. Onu deneyeceğim. Bunu yapamadık arkadaşlar ama bu çok iyi bir imposter taktiği arkadaşlar. İki kere üst üste zaten nadir verir. Olma ihtimali düşük yani. Yanlış yazdık ya. Sıfır dedim buna veriyor. Bana vereceklerini sanmıyorum ya. yirmi bakalım kaça geliyor. bir, iki, üç, dört, beş bana geliyor lan yirmi. iki yüz beş ne alaka oğlum, ben sizin kafanızı. Lan oy versene mo. Mo no. Mo oy ver no. Heh, verdi sonunda ya. Lan bana mı? Bana niye verdiniz lan? Beyler öldük maalesef ya. Neyse arkadaşlar. Bu impostor olma taktiğimiz de çalışıyor. ikide iki gidiyoruz. Siz de deneyin, yorumlara yazın. Play again diyelim. Beyler hemen hemen hızlı şuradan. Bizim adam başlatabilir. Hemen şuradan yeşili seçiyoruz. Şapka olarak da nerede o? Kırmızı bere nerede? Seçemedik ya. Kırmızı bereyi seçeceğiz şuradan. Leave game diyelim. Kırmızı bere ve yeşil beyler. Deneyelim. Sizin taktikleriniz varsa yoruma yazın.
Şimdi bere beyler böyle. Bakalım olacak mı? Olursa yani bir videoda üçte üç çok çok iyi. ikide iki gidiyoruz. üçte üç neden olmasın? iki imposter'da deneyin beyler. Bir imposter'da da deneyebilirsiniz. Bakın bir imposter'da çalıştı ikinci. Dediğim gibi böyle videoların gelmesini istiyorsanız beş like ve ardından tekrardan gelecek.
Abi yine
Kanalda uzun zamandır evet. Şimdi tekrardan yeni bir taktik deniyorum.
bu mu?
Evet.
Çok güzel. Arkadaşlar bu taktiği ben bulmuştum. İnşallah işe yarar. Abi. Aynen. yedi oldu. dört kişi.
Altı kişi başlasanıza ya.
Ne oldu oğlum başlatmıyor.
Beyler Discord sunucusu açalım mı? Yorumları yazın.
Discord atarsak aslında güzel olur arkadaşlar. Birlikte oyunlar oynarız, eğleniriz.
Sizlerle birlikte Among Us atabiliriz. Brawl Stars turnuva yapabiliriz.
Zula. Zula atabilir miyiz?
Turnuva atabiliriz. Arkadaş isteği. İstediğiniz turnuvaları oynayabiliriz.
Arkadaşlar ıı, isterseniz arkadaşlar yan kanalımıza abone olmayı unutmayın abi.
Hadi başlatın ya. Umut haberlisi.
Arkadaşlar lütfen o kanalı bir on abone yapalım.
Yiyecek kanal. Evet beyler, on abone yapalım bu kanalda artık. Beyler niye abonelikten çıkıyorsunuz ya? kırk dörtte kırk ikiye düştük.
Gerçekten.
Canınız sağ olsun.
Canı sağ olsun. O abone, o, o abone olmayanlar inşallah yine gelir.
Bizi izleyen çok kişi zaten abone değil.
Yani bizi YouTube'dayız.
yüzde sekseni abone değil beyler.
YouTube'dayız.
Yani arkadaşlar yüzde sekseni abone değil.
dört yıldır YouTube'dayız. Sadece bir yıldır video açıyoruz yani. Diğer iki yıl hiç uğraşmadık.
Hadi hazır ver artık ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar size dediğim gibi
Arkadaşlar ben biraz daha bekleyeceğim. Hazır vermezse çıkıyorum ya buradan.
arkadaşlar size dediğimiz gibi söz vereceğiz arkadaşlar size abi ne?
Ya ben buradan çıkıyorum. Hazır vermiyor ya.
Arkadaşlar e, bilmem herhalde bu videodan iki üç gün sonra ya da birkaç gün sonra abi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar yeşil, açık yeşil deneyeceğiz arkadaşlar bu kez de. Açık yeşille ilgili taktiğim açık yeşil artı peynir.
Abi ne yapıyoruz?
Bakalım ne?
Bu videodan sonra arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan bir gün sonra hemen abi soru cevap atıyoruz. Ama ne? Neden videolarımı sildiğim daha birçoğu arkadaşlar.
Belki de gelebilir soru cevap arkadaşlar.
Yani pek emin değilim. Gelebilir mi gelmeyebilir mi? Evet arkadaşlar.
Beyler başlıyor bakalım.
Başlayın lan.
Bakalım olacağız mı imposter?
Bence olmayacak.
Beyler üçte üç. Bir, üç, üç taktikte üç beyler. üç taktikte üç. Yani beyler artık profesyonel olduk. Beyler artık professionalız. Beyler yani böyle imposter taktikleri gidip başka kanallardan izlemeyin. Gelin bakın burada mükemmel imposter taktiklerimiz var. Bir alana bir bedava.
Dur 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 geri git, geri git. Hadi lan, bizim adam öldürmüştü ikisini. Amelia yazayım, dur lan. Amelia. Beyler arkadaşlar satıyor.
Evet arkadaşlar.
Amelia.
Abi üçte üç mü gidiyor?
E yazın beyler. Amelia, heh, Amelia. Amelia'yı sattık arkadaşlar. Ben de verdim oyumu hatta. Reaktördeymiş zaten. Pink pembe kim lan? Pembe tease. Verin. G T A, G T A var arkadaşlar, oynayalım ya. Hadi beyler ya. Adamlar oy vermiyor. Son bir kişi daha verse. G GTA oyundan çıktı G T A.
Arkadaşlar size yaz- ne yazık ki çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ben insanım.
Yok.
Abi üçte üç gidiyor.
Herkes tasaya vermiş beyler. Benim birini iki kişi kesmem lazım. İki kişi kesmem lazım beyler. Yok lan, bir kişi kessem yetiyordu ya. Beyler bu, bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelmesi istiyorsanız kanalıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.